Niye açmıyorsun?
Ne var Zeynep?
Nesrin dün ne oldu öyle Allah aşkına ya? Akif benim başıma bela oldu. Nesrin nerede deyip duruyor.
Akif yine senin yanında mı?
Akif benim niye yanımda olacakmış ya? Bu sabah senin yüzünden beni sokağın ortasında tartakladı.
Ya dün beni zorla arabasına bindirip Sapanca'ya götürmeye kalkıştı. Allah'tan ben elinden kurtuldum. Da bu kesin seni takip ediyor. Bak ikidir senin yüzünden ben yakalanıyorum.
Benim yüzümden mi yakalanıyorsun? Nesrin kusura bakma ama benim başım belada asıl senin yüzünden. Sen korunaklı evinde zengin zengin yaşarken ben o pislikle aynı yerde yaşıyorum. Bu sabah telefonumu kırdı. Hattımı da arkadaşımın telefonuna taktım. Şimdi hala beni mi suçluyorsun?
Ya seni suçlamıyorum. Sadece beni nasıl bulduğunu söylüyorum o kadar.
Nesrin Allah aşkına beni arama bundan sonra, tamam mı? Hem her şeyde ilk önce beni arıyorsun hem de ilk suçlu ben oluyorum ya. Neyse artık kapatmam gerekiyor.
Dur, dur kapatma. Bak lütfen sakin ol. Ben seni suçlamıyorum. Ama benim nerede çalıştığımı bir tek sen biliyorsun. Ve eğer Akif bunu öğrenirse ben mahvolurum.
Ya Nesrin yeter artık beni böyle suçlamaktan vazgeç ya. Benim seni satmayacağımı artık öğrenmen gerekiyor. Kapatıyorum şimdi, sonra konuşuruz.
Tamam.
Ne diyor kız?
Ya belli ki Akif bunu fena tartaklamış. Kızın telefonunu falan kırmış.
Adam arabasının hırsından kudurdu.
Gebersin inşallah.
Ay öyle deme kızım ya. Of! İnşallah söylememiştir yerimizi.
Yok yok merak etme Zeynep bir şey söylemez.
Benimle gel de üst kattaki odaları toparlayalım.
Senin gelmene gerek yok. Ben hallederim.
Sen hiç oda temizliği yapmadığın için bu konuda seni ben yönlendireceğim.
Ay yoksa sen ben hırsızlık yaparım, bir şeyler çalarım diye mi korkuyorsun? O yüzden mi peşime takılmaya, kuyruk olmaya çalışıyorsun?
Kuyruğuna takılmama gerek yok. Çalınan bir şey olursa zaten kesin sen suçlanırsın. İpek odalara temizliğe girmiyor. Emine de yemek yapmaya geliyor, mutfaktan hiç çıkmıyor. Herkesi benim diye kandırabilirsin ama o kolyenin senin olmadığından eminim.
Yeter artık Meryem Hanım. O kolye bana annemden hatıra kaldı. İftira atmak günahtır.
İftira atmanın günah olduğunu biliyordun da kızına niye öğretmedin Fatma Hanım?
Madem rahmetli Hikmet'ten kalma bir zarf dolusu paranız vardı. Madem annenden kalma bu kadar değerli bir kolyeniz vardı da... Zavallı adam niye ay sonunu getirebilmek için devamlı birilerinden borç alıyordu? Bir keresinde de kızı yüzünden bankadan kredi almak zorunda kaldığını anlatmış Mehmet'e. Neyse, bırakın şimdi yalanlar söylemeyi de işimize bakalım. Senin işin temizlik Nesrin. Bana laf yetiştirmeyi bırak, malzemeleri al, yukarı gel.
Belli ki Hikmet buralarda çok konuşmuş.
Allah'ın belası cadı. Merhaba. Sizin burada olduğunuzu bilmiyordum.
Odayı mı temizleyecektin?
Evet.
İyi, ben aşağı iniyorum. Temizlersin sen. Meryem teyze, İpek aşağıda mı?
Evet canım, aşağıda.
Bir şey soracağım. Ben İpek'le arasında ne var?
Sen işine bak. Odaları bitirdin mi?
Selda Hanım'ın odası dışında hepsini temizledim.
Ne kadar hızlısın.
İnanmıyorsan git kontrol et.
Sinan'ın odası da bittikten sonra holdeki kapıyı sil.
Gerçekten kontrol mü edeceksin?
Evet, edeceğim elbette.
Hah.
Cem, ne oldu? Beni çağırdığını söylediler.
Ya birkaç defadır seni arıyorum. Telefonun mu kapalı senin?
Telefonum kırıldı.
Zeynep çok zor durumdayım ya. Biliyorsun korsan taksicilik yaparken yakalandım. Şimdi senden başkasından da yardım isteyemiyorum. Benim bu parayı kesinlikle ödemem lazım.
Cem, daha önce de söyledin. Biliyorum ama ben sana yardım edemem ki. Cebimde 5 kuruş param yok.
Akif yüzünden mahallede kimse bana yardım etmez. Zaten biliyorum kesin beni o şikayet etti. Bak görürsün kesin.
Ya biliyorsun sana yardım etmek çok istiyorum. Ama param yok yani, Allah kahretsin ki yok. Ne geçiyor senin aklından?
Ya sen kredi çekemez misin? Senin bordron vardır.
Delirdin mi sen? Babam duysa beni öldürür.
Ya söz veriyorum seni mağdur etmem Zeynep. Bak babanın ruhu bile duymadan paramı son kuruşuna kadar öderim sana. Namus sözü veriyorum ya.
Cem saçmalama, işin yok, gücün yok. Nasıl ödeyeceksin onu? Allah korusun eve icra falan gelse.
Zeynep bak dinle beni. Eğer bu parayı ödeyemezsem Hamdi abi ve ailesi mahvolur. Zaten karısı hasta ya.
Parayı bulsam bile araba bağlı zaten.
Yok onu hallettim. Bir arkadaşım söz verdi arabayı kurtaracak. Ha?
Cem ben sana yardım etmek çok isterdim. Ama gerçekten elimde değil yani param yok. Benim şimdi işe dönmem gerekiyor.
Alo. Benim hemen arabamı bulmam lazım. Senin elin kolun uzundur. Bu işi anca sen çözersin. Yok. Kız öyle kafasına göre götüremez eve. Zengin bir evde hizmetçilik yaptığını biliyorum. Bunun açıklamasını yapamaz. Tabii ya. Doğru söylüyorsun. Yaşadığı çevreye bakmak aklıma gelmedi ki. Ya bir keresinde gitmiştim öyle önünü kesmiştim. Semti hatırlıyorum da. Bana bak. Sen oraya birkaç tane adamını gönder de bir baksınlar etrafa. Ne var ne yok. Ben de birazdan oraya geçeceğim. Hadi eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.